Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyuncu Arkadaş kanalına hoş geldiniz. Ben Berker. Bugün Clash Royale'deyiz. Bugün zaten ikinci video. Bugün iki tane video atacağım. Clash Royale'le ilgili. Tekimi değiştireceğim. Nasıl yapsam böyle arkadaşlar. Ver bakalım. Bu altın kutudan güzel bir şey çıkartacağız biz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet. Arkadaşlar kuleye doğru ilerliyoruz. Oh, dakikamı da attım. Oh. Adam bitti yani. Bu seferki ilk galibiyetimizi alacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Bir anda oyun bug'a girdi sandım iki tane şey atınca. Ana kulesine yönelerek hayatımın hatasını yaptığımı biliyorum ama zaten bu maçı alacağız büyük ihtimalle. Evet ve aldık arkadaşlar. İkinci galibiyetimiz hayırlı olsun. Taş sandıklar ne çıkacak çok heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Seninle birlikte. Ama bu sefer kasmıyor. Diyecektim ki kastı. Yeah. Üf, adam buradan çıkamaz. Ben size diyeyim arkadaşlar, bu adamı yenemeyeceğiz inşallah. O adamca bol şans ediyor. Teşekkürler. Arkadaşlar benim telefonum, ay, tabletim İngilizce olduğundan dolayı böyle oluyor. Biz çok sıkıntı oldu. Bilmiyorum, ben böyle kullanmak zorundayım. Gel. Bir ve geç aldık. Adam zaten iyi oynar. 2 saattir konuşuyor ya. Al işte ya, yine mi böyle oyuncular? Gelmesini beklerim. 3 yıldız almaya çalışacağım arkadaşlar çünkü o taç sandık beni istiyor. Ben de onu istiyorum. Bu zaten aşırı hasar veremeyecek. Yani verse bile biz buradan ikinci kalesine gitmeyiz. Adam ok attı. Al işte.
Evet arkadaşlar, adamın bir kulesini daha aldık. Ve harika gidiyoruz. 3 haneye ulaşacağız arkadaşlar. İyi oyundu, teşekkürler. Ya adam ya. Gidip PK atarım bari. Eyvah diyor da kulesini aldık. Evet arkadaşlar. 6 kutuyu açacağız. 6 kutu bekle beni lo. Uuu. Tam da 48 tane vardı. Evet arkadaşlar. Güzel bir şey bekliyorum. Ya aldı işte ya. Evet, Spear Goblin en sevdiğim. Tabii ki de kullanacağız arkadaşlar. Okçu görüşmek üzere. Spear Goblin en sevdiğim. Ama uuu. Çek çek onu buraya. Arkadaşlar bittik. Bu maçı kaybediyor olabiliriz. Adam eğer bizim kulemizi alamazsa hala bir şansımız var. Ta ki şu dakikaya kadardı. Evet arkadaşlar. Maç berabere. Maç çok erken başladı. Hızlı bir maç. Biz öndeyiz. Evet arkadaşlar. Basın yavrularım. Hadi koşun koşun. Ya al işte ya. Koş koş koş. Şuraya alev topu atalım. Vuramayacak ki. Ya pek öylesine basarken onu prensine atacaktık reisi ya. O Spear Goblin'ler en sevdiklerim. Ya onu bir şey yapamayacak. Gel dediğimde kötü şeyler oluyor ama bu sefer olmayacak. O arkadaşlarla o kulesini alırsak arkadaşlar bu maç bizim. Ya elim çarpıyor ya. Oo, arkasından prens olacak, ben size diyeyim arkadaşlar. PK kardeş sağ ol. Arkadaşlar bugün ikinci videonun seçme sebebim şu taç sandığı açmak en büyük hedefim ve içinden güzel bir şey çıkartmak arkadaşlar hakikaten. Ve yani normalde iki video gelmez bir günde. Ben bugün size çok şey yapmak istediğim için yaptım yani. Hem de şu kutuyu aç. Güzel bir destansı çıkmasını bekliyorum arkadaşlar.
Şey de neden kadromuzu almışız ki? Hiçbir şey yapmıyor. Aha, yendik bu maçı. Yendik bu maçı. Güzel savunun gençler. Güzel savunun. Yendik bu maçı. O 56 canı ok atacağım tabii ki de. Evet arkadaşlar, bu maçı yendik. Hayırlı uğurlu olsun. Yay! Hayır, yanlış ya. Adam ya. Neymiş arasında? Zaten dev bile alacak. Hatta PK bile atamıyor. Uy, aldık. Hadi, hadi bu kuleyi alırsanız çok mutlu olurum. Hadi yavrularım. Aldık be. Yes. Adamsınız. Aa, arkadaşı yanlış yazmışım. Arkadaş ya, al işte ya. Hayır, internet. <gasps> Evet arkadaşlar. Yay arkadaşlar. Ve ne çıkmasını istiyorum söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım ne. Evet arkadaşlar, ben yap cadı ya da Brandon çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Bu videonun zaten burada sonuna geleceğiz de şunu açalım bir. 1 2 bir şey söyleyeyim, belki tam o bittiğinde 3'e 4'e 3'e 3'e. Hadi güzel bir şey istiyorum. Ya al işte ya. Ya bu nedir ya? Bu nedir? Bu kadar kart varken bize çıka çıka bu çıktı ya. Yok hayır, devi çıkarmayayım. Oo, devimi yükselteyim mi? Bunların hepsini yükselteyim. Burada ana kadromda kullandığım şey varken yedektekleri yükselteyim. Neyse. Arkadaşlar ben deck yapıp bir sonraki bölümde size güzel bir deckle geleceğim. Çünkü kartlarımız çoğaldı. Ah, bir level atlayacağım.
Evet arkadaşlar. Acaba ikinci Crown Chest'e koysam? Hayır. Onu sonra yapacağım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu videonun da sonuna geldik. Oyuncu arkadaş kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.